Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sizlere TRX10 sisteminden bahsedeceğim. Sistem ayın 24'ünde açılmış. Yani 2 gün önce açılmış. Sisteme baktığımız zaman bizlere bir 50 TRX bonus veriyor ve biz bu bonusu kullanabiliyoruz. Nasıl olduğunu hemen şimdi anlatacağım. Sayfama bir F5 atıyorum. Sizler de yenileyin. Şimdi bakın diyor ki bize 10 TRX yatırdığınız zaman sisteme 50 TRX bonusunuz aktif olacak diyor. Şimdi birazdan bunları deneyeceğiz. Birlikte 10 TRX yatıracağım sisteme. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu hep birlikte göreceğiz. İkinci yatırımınızda 500 TRX yatırımınızda %12'lik bir bonus falan kazandığınızı söylüyor. Yatırım kazançları da mesela 10 ila 100 arasında %10'luk kazanç sağlıyor. 100 ila 10.000'lik TRX arasında %18'lik kazanç sağlıyor. Diğerlerini okumuyorum bile zaten. Sizler de yani minimum yatırımınızı minimum tutarda tutun. Üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırım yapın. Onun dışında arkadaşlar şimdi ben 10 TRX'i atacağım ve 50 TRX'in aktifleşmesini bekleyeceğim. Deposit kısmına geliyorum. Transfer to Basic Account diyorum ve yatırımımı yapıp geliyorum. Yatırımımı yaptım. Yatırımımı yaptıktan sonra Recharge Complete'e basıyorum. Sayfama F5 diyorum. Olmamış. Deposit diyorum. Tekrar diyorum. Recharge Complete'e bir daha basıyorum. Olmuş arkadaşlar. Şu an 60 TRX olarak gözüküyor. Withdraw kısmına bastığımız zaman 6 TRX çekebiliyorum. Wow. 6 TRX. Bir saniye. Hemen çekip geliyorum. Evet, 6 TRX yazdım. Hatırlatıyorum, sistem 2 günlük. Umarım devamı olur sistemin. Şimdi ben çektim paramı. Çektikten sonra şimdi tekrardan sizlere çekim kanıtını göstereceğim. Onun dışında bir trading'e basalım. Normalde %7 kazandırıyormuş. Ama bize verilen %54 bakiye ile kazancımızı çekmiş olduk. Çekimi de göstereceğim birazdan. Onun dışında arkadaşlar her TRX sisteminde olduğu gibi şurada bir investment kısmı var. Burada ise yatırım seçenekleri var. Mesela diyor ki 3 günlük yatırım. Hepsi 3 günlük mü? Aynen. Kazançları farklı. Kazancı en yüksek olana baktığımız zaman minimum 10.000 yatırım lazım. En düşük olana baktığımız zaman minimum 10 yatırım lazım. 10 TRX. Yani mesela buraya 100 TRX atsanız, anladın mı? Maksimumda 100'müş zaten. 115 kazandırıyor 3 günde. Şuraya gelip mesela burada da minimum 100'müş, anladın mı? 100 yazdım buraya. Yanlış yere yazdım. 101 yazdım. Bize 20 lira kazandırıyormuş burası da.
Mesela 1000'e ne kadar kazandırıyor? 1000 TL'ye 1180-180 TL kazandırıyor. Ya bu da farklı bir yatırım çeşidi. Ya bilginiz olsun bu kısımda. Şimdi sizlere hemen çekim kanıtını göstereceğim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Lütfen bekleyin. Evet, çekimim saniyeler içerisinde geldi. 6 TRX bu şekilde arkadaşlar. Umarım kazancımın devamını sağlarım. Sizler de sisteme göz atmayı unutmayın. Bakalım nereye kadar gidecek bu sistem. Takım kısmı bildiğiniz gibi depozitte yatırım yapıyorsun. Yatırım yapmayı bilmeyenler için arkadaşlar adresi kopyalıyorsun, Binance'ı açıyorsun, cüzdana giriyorsun, spot cüzdanı seçiyorsun, çekme kısmına giriyorsun. Çekme kısmına girdikten sonrasında TRX seçiyorsun ve adres kısmına bunu giriyorsun. Adres ağına TRC20 seçiyorsun ve ne kadar yatıracaksan o miktarı giriyorsun. Minimum yatırım 5 TRX ama 5 TRX yatırırsanız sanırım bonusu aktifleştiremiyorsunuz. Yani bu 50 TRX'lik bonusu aktifleştiremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bu arada bir dakika, bunu da hatırlatacağım. Şimdi takım kısmındaki mesela takım gelirleriniz var. Mesela diyelim ki sizin bir takımınız var. Takım gelirlerinizi Promotion Account kısmından çekeceksiniz. Yani mesela takımınızdakiler yatırım yaparsa o burada gözükecektir size kalan para. Bu parayı da buradan çekebiliyor olacaksınız. Yatırım takım kazancı da bu şekilde çekiliyor. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Referanslarla güzel paralar kazanılabilir sistemden. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.